Evet arkadaşlar, civcivlerde yumurtanın önemi. Bakın, haşlanmış yumurta civcivler için çok önemli bir besin kaynağıdır. Çok severler. Haşlanmış yumurtayı güzel bir şekilde rende yapıp küçük civcivlerinize verdiğiniz takdirde onları çok mutlu edeceksiniz. İşte bunlar da şu an çok mutlu oldular. Onları mutlu etmek istiyorsanız 2 günde bir haşlanmış yumurtayı rendeleyip onlara sunabilirsiniz. Onları mutlu etmek istiyorsanız, iyi bir şekilde büyümesini, sağlıklı olmasını istiyorsanız bu yumurtayı haşlayıp onlara ikram edin. Ne kadar mutlu olduklarını görün. Bakın şu an bir çocuğun eline şeker vermiş gibi, çikolata vermiş gibi, değil mi? Ya da küçük bir hediye ona sunmuş gibi ne kadar mutlu olur. Bunlar da bir çocuk şu an. Bir çocuğu mutlu etmiş gibi bu civcivleri de mutlu etmiş oluruz. Evet, sağlıklı, dinç civcivler yetiştirmek istiyorsak haftanın belli günlerinde, 2 günde bir bu civcivlere haşlanmış yumurta, pekmezli su vererek zinde kalmalarını, enerji dolu olmalarını ve iyi beslenmelerini sağlayabilirsiniz. Bu civcivlerimiz genç, güzel bir bayan ve erkek olarak büyürler bu şekilde, değil mi? Horoz olacaklar, tavuk olacaklar. Evet, daha sonra biz de bunlardan bu verdiğimiz yumurtalarını geri alacağız tabii ki. <laughs> Evet, işte bakın ne kadar mutlu oldular. Anne de çok mutlu. Evet. Bir de arkadaşlar her şeye para vermek zorunda değiliz. Tabii her şeyi pet shoplardan almak zorunda değiliz. Bazı şeyleri kendimiz de üretebiliriz. Bakın burada gördüğünüz gibi bir suluk yaptık kendimiz. Burada bir kullanmadığımız bu oturaktı bu. Bu oturağımızı yandan ortadan ikiye kestik ve bunu bir tanesini yemlik, bir tanesini suluk haline getirdik. Burada gördüğünüz gibi ortasına bir tane de litrelik bir pet su koyduk. Alt kısmından bir delik açtık ve oradaki su azaldıkça suyumuz buradan ne oluyor? Takviye ediyor ve küçük olan civcivlerimiz içine düşmemiş oluyor. Küçük olan civcivlerimiz için derin su kapları koymayın. Zayiatlar ölümlere sebep olabilir, boğulmalara neden olabilir. Böyle dar, tenha su kaplarıyla bunların sular içmelerini sağlayabilirsiniz. Yine yemlikleri, yemden zayiat vermemek için yine böyle bir akıl oyunuyla küçük bir kovayı açıp içerisine yem koyarsanız burada da bakın buradan da yemlerini çok zayi etmeden yiyorlar. Karınlarını bu şekilde doyuruyorlar.
Evet arkadaşlar, her şey para demek değil. Bazen akıl da gerekli. Bazı şeyleri düşünüp kendiniz yapabilirsiniz. Bu maliyetleri düşürebilirsiniz. Yine bir vitamin için, vitamin suyunu koymak için küçük bir su haznesi burada. Buradan da vitamin sularını içiyorlar. Evet. Kümesimiz böyle. Şu an burada 8 tane civcivimiz büyüyor anne ile beraber. Anne bunları işte 5 tane siyah, 4 tane de pardon 9 tane, 5 siyah, 4 de beyaz civcivimiz var. Hayırlısıyla bunları da büyüteceğiz. Bunlar da inşallah şöyle kümesimize katılacaklar. Daha bizim kümesimiz yeni. Biz bu işe 8 tavuk bir horoz ile başladık. Allah nasip ederse şu an kümesim 40'ları buldu. Yaklaşık bayağı bir bu dönemde şu son 3 aydan beri üretimdeyim. Tavuklarım gayet verimli. İki kere şu an iki kere gülük olan tavuğum var. İkinci gülüne yatırdım. Bu tavuğum şu an 11 tane yumurtası var altında. Temmuz yılının birinde veya ikisi gibi çıkımlar oluşacak. Bakalım 11'inde yatırdık. 11'inde yattılar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız, abone olursanız çok sevinirim. Ben daha bu yolda da çok yeniyim. Merdivenlerin birinci basamağındayım. İnşallah güzel şeyler yaparız. Bu arada size ferik olan civcivlerimi, ilk civcivlerimi tekrardan göstereyim. Evet. Evet, bakın arkadaşlar, bunlar da benim ilk civcivlerim, kümesimin ilk feriklerim şu an. Bir horozum da 4 tavuğum var burada. Bunlara da yine yumurta verdik. Yumurtalarını yediler. Tabii bunlara da hala yine arada yumurtalar veriyoruz. Yumurtayı çok seviyorlar. Besleyici bir ürün. Daha onları bakın yediler hepsi. Tabii horozumuzun maalesef gözü birazcık açık değil tabii. Horozların genelinde böyle. Tavuklar genel löp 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 hemen yiyorlar ve horoza az kırıkları mırıkları az bir şey kalıyor. Evet, bakın kafasına arkadaşlar. Çok güzel bir horozum var burada. Bu ferik kafaya bakın aynı. Çok müthiş bir kafa yapısı var. Çünkü bunun babası da çok müthişti. Soyu inanılmaz bir soy. Bayağı iyi dövüşen, sistemli dövüşen bir babası var. Bu da tavuk da yine keza yumurtasını aldığımız tavuğumuz da çok iyi bir tavuğumuzdu. Şu an bu tavuklarımız ve bu horozumuz iyi bir cinsten geliyor.
Tamamını çıkaramadık bu grubun. Bu grupta 11 yumurta vardı. 6'sını zayi ettik. Kümesimiz taşınıyordu o sıralar. Taşıma aşamasında tavuğumuz bayağı stres yaptı. Biraz yumurtalarını soğuttuk. 3 kere yer değiştirdik. Ancak 5 tanesini çıkarabildik. Maalesef böyle şeyler oluyor tabii ki. Yapacak bir şey yok. Biz elimizdekileri değerlendireceğiz. Kümesim küçük. Çok büyük bir kümesim yok ama tabii bu işe de başladık. Seviyoruz. Bakın yumurtayı hala yiyorlar. Yumurtayı sonuna kadar yerler. Değerlendirirler. Seviyorlar çünkü. Evet, şimdi arka tarafta yine bir grup, iki grup daha civcivim var. Ufak. Onlara da yumurtalarını verelim. Buradan başladık. Bu feriklerden başladık yumurtaları vermeye. Ve bunlar kümesimin en son civcivleriydi. Bunlar en küçüklerimiz şu an. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bastı bastı. Bak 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 bak. Annesi üstüne basmış. Annesi ayağını çek. Bağırıyor çocuk ya. Bağırıyor çocuk ya. Üstüne bastın diyor. Öldürecek ya. Bazen <laughs> böyle şeyler oluyor. Ciyak ciyak ciyak. Anne <laughs> basabiliyor yavrunun üstüne. Ama <laughs> tabii işte ufak kazalar olsa da ne yapalım. Şimdi diğer bahçedeki yavrularımıza da verelim. Onların da yumurtalarını verelim. Evet, şimdi diğer kümelerimize doğru devam edelim. Evet, burada evet işte, gördüğünüz gibi yumurtamızı haşladık, böyle rendeliyoruz ve dağıtıyoruz yumurtalarımızı. Burada diğer kara Arap tavuğum yatıyor. Maşallah demeyi mutlaka unutmayın. Bu tavuğum da bu biraz önceki 5 tane ferik, bir horoz, 5, 4 tavuğumun anneleri. Bu ikinci Arap tavuğum ikinci grup oluşunu oluyor. 3 ayda, 3 ay arayla ikinci grup oldu. Tekrardan yattı. Şu an 11 yumurtası var. 11 yumurtayı da sağlıcakla inşallah bize verecek. Yeri gayet iyi. Harika bir stresten uzak, ışık görüyor. Yemi suyu var. Evet, şimdi arka tarafta bahçe bölümümüze geçelim. Hayır, siz gelmeyin. Evet, bakın kokuyu aldıkları için peşimizi de bırakmıyorlar. <laughs> Hayır, gelmeyin. Gelmeyin. Gel bak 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 bak. Aha, eyvah. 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 Bakın arkadaşlar. Çok severler. Üstümüze atlarlar neredeyse. Bakın. Bayılırlar şimdi bunlar. Evet, şimdi bunlara bu tavuğumuzun 3 yavrusu var. Bir tanesini kaybettik. Tabii biz acemi yeni kümese başladık. İşte suda düştü, boğuldu. 4 taneydi. Evet, şimdi tabii bayılıyorlar.
Bu duruma. Şimdi onların da bakın, bakın, bak, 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 ne oldu? Kokuyu aldınız mı? He? Kokuyu aldınız mı? Yumurta mı geldi? Geldi mi yumurta? Veriyorum. Dur, dur. Gel, gel. Bakın arkadaşlar. Evet, bunlar bahçede şu an toprakla haşır neşir oluyorlar. Şimdi civcivlerimizin de evet, şöyle bir temizleyelim. Şöyle bir, evet. Şimdi bunlara da tabii yumurtalarını vereceğiz. Bakın şimdi bunlar da yiyecekler. Herkes. Evet, gelin bakalım. Gel. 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 Evet, bakın. Evet. Evet arkadaşlar. Maalesef yumurtayı sevmeyen yok tabii ki. Herkes yumurtayı seviyor. Bunların da burası kaldıkları kümesleri. Yan tarafta evet bir 8 tane daha yerimiz var. Civcivimiz. Şimdi bunları koyup onları çıkartmamız gerekiyor. Tabii bunları çıkartmamız için bunları kümese koymamız lazım. Hadi bakalım şimdi bunlar da kümese gitmeleri lazım. Kümese gitmeleri lazım tabii ki. Bunları karıştırma. Gel. Gel. Gel hadi. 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 Gel. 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 Hadi. Gel. Gel. Hadi. Gel. Evet, evet. Şimdi onların da annenin içeri çekmesini bekliyoruz. Evet, hadi bakayım annenizin yanına. Bakın. Tabii. Evet. Hadi bakayım. Hadi annenizin yanına. Hadi bakayım. Gel. Gel. Gelin bakayım. Gel. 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 Evet, onlar yukarıda bitirdiler. Evet, bunları. Hadi bakalım. Evet. Evet, bunların da evet, bunlar da giriyor. Hadi sen de gir bakayım. Küçük Arapçık. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım, hop. Tamam, şimdi. Evet, şimdi diğer kümesimizi çıkaracağız. Diğer kümesimizde bakın. Şimdi evet, gelin bakalım. Gel. Gel bakalım. Bak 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 bak, şu mutluluğa bak. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah.
Evet. Evet, maalesef bayılıyorlar. Çok güzel bir şey. Çok seviyorlar. Oh. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bakın. Böyle bir şey. Bunlara bakmak güzel bir duygu. Değil mi? İyi bakarsak güzel olacak. Evet, şimdi yerimiz kısıtlı olduğu için civcivlerimizin bir bölümünü sabahtan çıkartıyoruz bahçeye. Sonra diğer grubu çıkartıyoruz. Gruplar halinde. Çünkü anneler inanılmaz dövüşüyorlar. İki tane guguk tavuk aynı anda olması mümkün değil. Yani elimde bir gün ikisi dövüşüyorlardı. Kaçırdım birini ve bayağı bir dövüştüler. Birini aldım.